Merhabalar. Şimdi çok gerekli miydi boyutundayım. Ancak arkadaşımla buluştum. Dışarıdan geldim. Evde de hiçbir şey yok. Hızlıca bir şeyler yapmam gerekti. Yaptığım ve çok severek kullandığım salatayı sizlerle paylaşacağım. Öncelikli olarak malzemelerimiz çok basit. Birkaç tane turşuya ihtiyacımız var. Bunları yıkıyorsunuz, temizliyorsunuz ve istediğiniz şekilde şöyle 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 şöyle, ben büyük büyük seviyorum. Parçalıyorsunuz. Salata kasemize atmak için bir kenara çekiyoruz. İkinci olarak biberlerimizi parçalayıp salatamızın içerisine koyuyoruz. Közlenmiş biberi konservede bulabilirsiniz. Közlenmiş biberlerimizi de turşularımızla birleştiriyoruz. Ve en önemli iki malzemeye geldik. Benim favorim. Haşlanmışını da bulabilirsiniz marketten. Ee, haşlayıp saklayabilirsiniz. Meksika fasulyesi çok ama çok yakışıyor. Diğer en önemli malzememiz ise e, ikinci protein kaynağımız yoğurt. iki üç yemek kaşığı kadar yoğurt. Böyle salatada çok tok tutucu ve doyurucu olabilir. Dediğim gibi iki yemek kaşığı kadar yoğurt ekleyeceğim. Daha sonra çok çok azıcık tuz, e, istediğim baharatlar ve e, birazcık sirke ekliyorum. Tabii ki de isteğe bağlı. Sirkeyi herkes yakıştırmayabilir. Ben çok yakıştırıyorum. Şimdi salatamız hazır. Tüm malzemeleri koydum. Tekrar söylüyorum. En önemlisi turşu, turşu, Meksika fasulyesi ve közlenmiş biber. İnanılmaz e, pratik olması sebebiyle paylaşıyorum. Çünkü bu malzemelerin hepsi hazır markette, konserve şeklinde de bulabilirsiniz. Dilerseniz tabii ki de evinizde hazır tutarsanız çok çok daha iyi olur. Ben kaçıyorum, yemeğimi yiyeceğim. Afiyet olsun. Bay bay.